Büyük ve ciddi istihaleler arefesinde bulunuyoruz. Toplum sancı sancı üstüne kıvranıp duruyor ve yeni bir şeyler doğurma eşiğinde. Enteresan bir doğum sıkıntısı. Bir şey doğurma, bir anne gibi doğurma sıkıntısı içindeyiz. Dedik. Yıllar yılı binbir paradoksa kendine has çizgiden uzaklaştırılmış yığınlar, gelecek hakkında oldukça endişeli, ümitsiz, Yürekler dermansız, zihinler fakir, ilhamlar sevimsiz. Ruh dünyası böylesine sarsık ve istikvali iç içe kavuz. Canı dudağında perişan kitleler, dizlerine derman, yüreklerine fer bekliyorlar. Kendisinde hayat ve saadet umduğu havarisini, iman, ümit mesajlarıyla karşısında bulması onun için en hayati bir mevzudur. Sizler yese düşmeyeceksiniz alem gözünüz içine bakıyor. Bana bir gün küçük bir sahsınım karşısında haklı anından öpecek bir kardeşim bana dedi ki: "Hocam sizi öyle değişik şekilde alışmıştık ki bunu hiç anlayamadım ben." demişti bana. Hiç unutmam. Seneler geçmiş aradan ben bana gelen böyle bir mukabele hazmedemedim yani. Bize çok farklı bakıyorlar. Size çok farklı bakıyorlar. Elinde milletin ümit meşalesini taşıyan hiç durmadan yürüyecek. Sönse bile gözünün ziyasını reflektör gibi kullanacak, hiç sönmediğini gösterecek o ışığın. Evet. Ümit her şeyden evvel bir inanç işidir. İnanan insan ümitlidir ve ümidi de inancı nispetindedir. Bu itibarladır ki sağlam inanç mahsulü çok şeyler bazılarınca harika zannedilmektedir. Aslında ümit, azim ve kararlılık iman dolu bir kalbe girince beşer normlar aşılmış olur. Bu seviyede gönül hayatına sahip olmayanlar ise bunu hep fevkalade sayarlar. Harika, mucize derler. Hele insan inanacağı şeyi iyi seçebilmiş o ona gönül vermişse artık onun ruh dünyasında ümitsizlik, karamsarlık ve bedbinlik asla söz konusu olamaz. Fert ümitle varla erer. Toplum onunla dirilir ve gelişme seyrine girer. Bu itibarla ümidini yetirmiş bir fert varsa, bir fert var sayılmayacağı gibi ümitten mahrum bir toplum da felç olmuş demektir. Ümit insanın kendi ruhunu keşfetmesi, bu ondaki iktidarı sezmesinden ibarettir. Bu sezişle insan kainatlar ötesi kudreti sonsuzla münasebete geçer. Onunla her şeye yetebilecek bir güç ve kuvvete ulaşır. Bu sayede zerre güneş, damla derya, parça bütün ve insan ruhu kainatın bir solu haline gelir. Adem Nebi, semasının karardığı, azminin kırıldığı ve canının dudağına geldiği bir devrede ümitle silkinir. Nefsime zulmettim der ve dirilir. Şeytan ise gönlünden akıttığı ümitsizlik, kan ve irin içinde bocalar, durur ve nihayet boğulur, gider. Her gönül eri ümitten bir meşale ile yola çıkmış, bununla tufanları göğüslemiş, fırtınalarla pençeleşmiş ve dalgalarla boğuşmuştur. Kimisi, kimisinde ümit bir cudi tomurcu, kimisinde irem bağları, kimisinde medenileşen bir yesrip haline gelmiştir. Bu vadide her ümit kahramanı aynı zamanda hakkatının azizi, halkın da kendi halkının da bayrağı olmuştur. Bir bedü zamana bakın. Ümit azimle coşar bir ümit vazimle coşan bir berberi köle Herkül sütunlarına yeni bir nam getirmiş ve deniz aşırı ülkelerin efsanevi kahramanı haline gelmiştir ve yeni ümitle yıldırımlaşan genç bir serdar çağlarla oynamış ve beşer tarihinde pek az insana, pek az insanın elde edebileceği yüceliklere ermiştir. Bir de her şeyin bittiği, milletin kaddinin büküldüğü, gururunun kırıldığı devrede iman ve ümidin dahsitani bir hal alması vardır ki, inancının derecesine göre onu elde eden bir insan kainata meydan okuyabilir. Elli bin defa çarkı düzeni bozulup Sarsıl, bozulsa sarsılmadan yoluna devam eder. Yoklukta varlık cilvesi gösterip ölü ruhlara hep can üfler. Ümitle uzun yollar aşılır. Ümitle kandan irinden deryalar geçilir. Ve ancak ümitle diriliğe ve düzene erilir. Ümit dünyasında mağlup olanlar pratikte de yenilmiş sayılırlar ne yiğitçe ve çalımlı yola çıkmalar vardır ki iman ve ümit zaafından ötürü yarı yolda kalmışlardır. Küçük bir zelzele, gelip geçici bir fırtına, akıp giden bir sel onların azim ve iradelerini de beraber alıp götürmüştür. Ve kendilerine ümitle bağlanıp, bağlanıp sonradan onlarla beraber yiğit bataklığına düşüp boğulanların hali ise bütün bütün işler açısıdır. Aslında gerçeği bulamamış ve ona dilbeste olamamış kimselerin başka türlü olmaları da mümkün değildir. Makama, mansıba ümit bağlamış, servete, samana gönül vermiş ve gelip geçici, yıkılıp gidici şeylerle avunup durmuş kimselerin er geç kusuruna maruz kal kalacakları muhakkaktır. Solmayan renge, sönmeyen ışığa, batmayan güneşe dilbeste olan bir ruhtur ki Gecesi sabah aydınlığında gündüzü cennet bahçeleri gibi rengarenktir. Böylelerinin karanlık bilmeyen ufuklarında güneşler kol gezer ve değişen mevsimler farklı manzaraların büyüleyici meş meşerleri gibi hep birbirini takip eder durur. Veyahut her biri bir ulu ağaç gibi semaya doğru ser çeker ve kök kök üstüne zeminin derinliklerine iner ki ne karın dolunun şiddeti ne de tipinin boranın yakıp kavuruculuğu asla onları mütesir edemez. Sonsuzluğa bağlanmış ve ümitle dolu bu gönüller bahar demez, yaz demez, hazan demez, kış demez. Kucak kucak meyveler getirir ve görkemli kametlerden beklenenleri yerine getirirler. Bizler topyekun bir millet olarak dayanıp darılmayan, azmedip yılmayan ve hele ümitsizliğe asla kapılmayan yol göstericilere ekmek kadar, su kadar, hava kadar ihtiyaç içindeyiz. Allah Allah. Hevesle yola çıkıp hevalar, hevalarına göre ara, aradıklarını bulamayınca ya ümitsizliğe düşmüş veya yadanla cederleşmeye girişmiş olanlara gelince onlar bizden, biz de onlardan fersah fersa, fersa uzas. Ma, ma fi, Feleğin geniş dairedeki çarkı çemberi hiçbir zaman yerdeki bu sefillerin kokmuş felsefelerine ve bozuk hendeselerine göre cereyan etmeyecektir. Binbir ümit tomurcuğunun tebessüm ettiği ve binbir tohumun toprağın altında kara düşecek cemreyi beklediği şu günlerde ümitten mahrum gönüllere ümit dileklerimizle,